Ne söylenmişse sevmek üstüne, sanki sizedir. Bütün güzel şiirlere en uygun yeriniz, çekip götüren saçlarınızdır o saatleri bir bir. Dünyaya sizinle baktığımı bilmelisiniz. Benim bu evlere düşkünlüğüm sizin yüzünüzden. Şiirlerim bu yüzden aşklara, aşklara doğru. Nasıl hazırlanırım sizin gecenize gündüzden? Siz olmasanız ekmekler, sular ne olurdu? Sizin yolunuzdur başlayan nereye düşse ayaklarım. Rum ateşleriyle, oymalı koç başları ile tunç kapılarda. Sizin içindir durup durup kentleri kuşatmalarım. Söylediğim sizseniz, nedenli geniş olsa yerim, korkarım harcamaktan sözlerimizi boş kalıplarda. Çirkin bir şey diyecek olsam, elleriniz durur önüme, düzeltirim. Çirkin bir şey diyecek olsam, elleriniz durur önüme, güzeltirim.